Herkese selam. Bugün pek alışık olmadığımız teknik özelliklere sahip olan bir monitörü, yani ViewSonic'in üst seviyede en iddialı modellerinden biri olan X G iki yüz yetmiş iki iki K OLED iki yüz kırk hertz oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Neden pek alışık olmadığımız diyorum? Çünkü bin dört yüz kırk p'de, yani artık firmalar bile iki K dediği için biz de iki K diyelim. iki K'da OLED monitörler çok fazla sayıda yoklar. iki yüz kırk hertz olması da ayrıca bir önem taşıyor tabii ki. Şimdi kendisiyle ilgili tüm ayrıntılara geçelim ve ViewSonic'e de ürünü bize temin ettiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. Önce bir kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içinden bir adet DisplayPort bir nokta dört kablo, bir adet U S B A B üç nokta iki kablo, hızlı kurulum kılavuzu ve yüz seksen watt adaptör çıkıyor. Bir de uzaktan kumandamız var. Az sonra buna detaylıca değineceğiz. Ve kutu içeriğinde başka herhangi bir şey bulunmuyor ama tabii alt ayak ve destek ayak hariç. Alt ayak ve destek ayak demişken de hemen kurulumda ekrana gelsin. Zaten çok basit bir kurulumu var. Alt ayakla destek ayağın birleşimini yapıyorsunuz ve alttan elinizle vidasını sıkıyorsunuz. Bağlantıyı tamamladıktan sonra monitörün arka kısmında destek ayak için bırakılan yuvasına kendisini denk getiriyorsunuz ve yavaşça yuvaya yerleşmesini sağlıyorsunuz. İşte hepsi bu kadar basit. Monitörünüz artık kullanıma hazır durumda. Yani tornavida ile falan böyle başka bir vidalama işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Monitör altmış nokta dört santim genişliğinde, kırk dört nokta yedi santimle elli altı nokta altı santim arasında yükseklikte ve yirmi iki nokta sekiz santim derinlikte ölçülere sahip. Ağırlığı ise tam olarak yedi kilo. yirmi yedi inç bir monitör olsa da ben her zaman tam ölçüleri vermekten yanayım. Arka bölümde R G B desteği var. Monitörün kendi ayar menüsünden rengi ve renk efektini ayarlayabiliyorsunuz. Arka bölüm beyaz renkte ve R G B'ler görünüme hoşluk katmışlar. Ama monitörün arka bölümü görünmeyecek bir şekilde kullanacaksanız zaten R G B'nin de boş yere yanmasına gerek yok. Önden bakıldığında arka bölümde hiçbir şekilde beyaz renk gözükmemesi de çok ilginç. Yani böyle önden baktığınızda tamamen siyah renk gibi gözüküyor ama arka bölümde beyaz renk gerçekten güzel durmuş. Bu da monitöre marjinal bir hava katmış. Monitörün hoparlör desteği var. iki adet üç watt hoparlörü var. Ama ses kalitesini duyduğunuzda keşke hoparlör desteği olmasaydı dersiniz. Gerçekten berbat bir sesi var. Mutlaka kendi ses çözümünüzü kendiniz oluşturun derim. Monitörün en sevmediğim kısmı bu oldu. Bu konuda da uyarımızı yapmış olalım. Giriş çıkış portlarına bakalım. Sol taraftan başlayalım. Sol tarafta adaptör güç girişi ve üç buçuk milimetre ses çıkışı yan yana yer almışlar. Onların yanında iki adet H D M I iki nokta bir portu yer almış.
dört K iki yüz kırk hertz bir monitörde zaten başkası da düşünülemez. H D M I portların yanında iki adet DisplayPort bir nokta dört portu yer almış ve onların sağında ise DisplayPort alt modlu U S B üç nokta iki tip C portu konumlanmış. Aynı zamanda on beş watt güç şarjı da var ama tabii bu pek tatmin edici bir miktar değil. Hemen yanlarında U S B üç nokta iki tip B portu yerleşmiş ve bu noktadan yapacağınız kablo bağlantısıyla monitörünüzün arkasındaki üç adet U S B üç nokta iki tip A portunu da kullanabileceksiniz. Herhangi bir yazılım desteği yok. Yani sadece bu portları kullanabilmeniz için gerekli olan bağlantı bu. Böyle üst düzey teknik özelliklere sahip monitörün hareket kabiliyeti de üst düzeyde mi? Şimdi ona bakalım. Monitörün pivot özelliği var. Bu çok çok iyi. doksan derece dik açıyla istediğiniz gibi monitörü kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde öne ve arkaya beş ile yirmi derece arasında eğilebiliyor. Sağa sola yirmi derece, yani toplamda kendi ekseni etrafında kırk derece dönebiliyor. Ve on iki santimde yükseklik ayarı var. Artık boyunuza göre yükseklik ayarını yaparsınız. Ama genelde bu zaten hep en yüksekte kullanılır. Muhtemelen siz de öyle yaparsınız. Hareket konusunda destek oldukça iyi. VESA uyumlu olduğunu da unutmadan eklemiş olalım. Menü tuşları alt kısma konumlanmış. Açma kapama tuşu dahil olmak üzere alt bölümde dört adet menü tuşu var. Bunlardan biri joystick, diğeri kısa yol tuşu ve diğer tuş ise menüyü kapatıyor. Her işinizi joystickle kolayca halledersiniz ama tabii joystickle falan uğraşmadan tüm ayarlarınızı yapabileceğiniz bir uzaktan kumandası da var. Uzaktan kumandayla menüler arasında gezinmek ve tüm işlemleri buradan halletmek çok çok kolay. Bu eskiden uzaktan kumandalı televizyonlar yokken kanal değiştirmekte falan feci şekilde zorlanırdık. Şimdi de monitörlerin dibinde böyle ayar yapmanıza gerek kalmadan kumandayla tüm ayarları yapabilmenize imkan tanınmış. Hatta yeri gelmişken kumandayla menülere de bakalım. H D R kapalı iken oyun modları menüleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan kullanım amacınıza göre gerekli ayarı yaparsınız. Ama dediğim gibi H D R açıkken bu menü doğal olarak kapanıyor. Gaming menüsünden V R R açıp kapatabiliyorsunuz. Monitör FreeSync Premium destekli ve aynı zamanda G-Sync destekli. Kullandığınız ekran kartına göre bunlardan faydalanmak için V R R'ı aktif etmeniz gerekiyor. Black Frame Insertion yani siyah çerçeve ekleme ekranı bulanıklığı azaltan, hızlı hareket eden nesnelerin arkasında daha az bulanıklık izi bırakarak hareketin genel görünümünü iyileştiren bir monitör özelliği. Buradan V R R ve H D R'ı kapatarak B F I'yi aktif edip B F I gücünü ve tazeleme oranını ayarlayabiliyorsunuz. H D R ve V R R aktifken B F I kullanamazsınız, bilginiz olsun.
H D R'ı da buradan aktif ediyorsunuz. Yalnız Windows içinden de kesinlikle aktif etmeyi unutmuyorsunuz. İkisini de aktif edince zaten O L E D'in farkını da iyice görmeye başlıyorsunuz. Ben Display H D R'da testleri yaptım. Siz isterseniz farklı ayarda yaparsınız. Bununla birlikte artı gösterge ayarı ve az önce bahsettiğimiz monitörün R G B ayarlarını bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Ekran menüsünden parlaklık, kontrast, netlik ve mavi ışık filtresi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. V R R kapattığınız zaman görüntüleme ölçeği menüsü de aktif olmuş olacak ama zaten hiçbir işe yarayan bir menü değil bence. Renk sıcaklığı ve renk ayarlarınızı yine ekran menüsü üstünden yapabiliyorsunuz. Yandaki menüden portlar arası geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Konsoldan P C'ye falan geçmek kumandayla çok çok basit. En sağdaki ayar menüsündense dil ayarlarından ses ayarına, D D C C I ayarlarından hızlı erişim ayarlarına kadar birçok ayarı yapılandırabiliyorsunuz. Bu bölümde bilmediğiniz bir ayar varsa yorum kısmından bana sormanız yeterli. Tüm yorumları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Şimdi O L E D ekrana sahip monitörümüzün teknik özelliklerine derin şekilde değinelim. yirmi yedi inç boyutta demiştik monitör için. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlükte ve iki yüz kırk hertz tazeleme oranı var. O L E D panelle renklerin canlılığı konusunda da zirveyi yaşıyorsunuz. Aynı zamanda renk alanı desteği de gerçek on bit bir nokta sıfır yedi milyar renk desteği var. Renk gamutu D C I P üç yüzde doksan yedi, N T S C yüzde doksan yedi ve S R G B yüzde yüz otuz yedi. Piksel boyutuysa yatay ve dikey sıfır nokta iki yüz yirmi dokuz milimetre. Monitörün en can alıcı kısımlarından biri ise sıfır nokta sıfır bir milisaniye piksel ve sıfır nokta sıfır iki milisaniye griden griye tepki süresinin olması. Bu hakikaten mükemmel, size kusursuz bir oyun deneyimi yaşatıyor. Az sonra bundan zaten tüm detaylarıyla bahsedeceğim. Yüksek dinamik aralık H D R on monitörün parlaklık oranı dört yüz elli nits. Bu da oyunlar göz önüne alındığında H D R'dan faydalanmak için tatmin edici bir parlaklık değeri diyebiliriz. Monitörün statik kontrast oranı yüz elli bine bir, yatay ve dikey olarak yüz yetmiş sekiz derece görüş açısı var ve tabii ki mavi ışık filtresi ve flicker free özellikleri de bulunuyor. Tabii monitör konsol kullanıcılarının da iştahını kabartan cinsten yüz yirmi hertz video çıkışıyla ve süper tepki süresiyle konsol oyuncuları için de çok iyi seçeneklerden biri. E sadece P C'de değil konsolda da bu tepki süresine kafayı takmış olan çevremde birçok kişi var. Onların da bu konuda tam aradığı monitörlerden biri diyebilirim X G iki yüz yetmiş iki iki K O L E D için. Yalnız şöyle bir durum var. O L E D denildiği zaman duruma biraz böyle çekingen yaklaşan da bir kitle var. E, haklılar çünkü O L E D ekranda çok fazla yanma sıkıntısı yaşanmıştı geçmişte. ViewSonic'te de konuyla ilgili şöyle bir çözüm var. P X L yörünge işlevi pikselleri hareket ettirip statik yanmanın önüne geçiyor ve statik ekran algılama özelliği boştayken ekranınızı karartıp ekranın piksel bütünlüğünü koruyor.
Bu konuda endişesi olanların biraz içini böyle ferahlatan bir önlem bu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii OLED ekranın en güzel özelliklerinden biri her piksel kendi ışığını yaydığı için siyahları tam siyah olarak görebilmeniz. Farklı bir panel tipine sahip bir monitörle böyle gece karanlık bir odada siyah bir ekran açın, başka da hiçbir ışık olmasın. Ekranda birçok beyazlık fark edeceksiniz. Bu arka aydınlatmalı panellerde çok abartı olmadıkça kabul gören bir durum ama tabii aynı zamanda sizin izlediğiniz bir filmde ya da oynadığınız bir oyunda görselliği de direkt olarak etkiliyor. OLED ekranda siyahların tam siyah olarak gözükmesi hakikaten mükemmel. Özellikle bu testte hiçbir şekilde bir beyazlık görmemek insanın yüzünde de böyle otomatik olarak bir gülümseme oluşturuyor diyebilirim. Aynı zamanda Blur Buster sertifikası da olan bir monitör bu. Yani böyle bulanıklık bilmem ne falan hepsi aklınızdan yok olup gitsin. Bulanıklık ve gölgelenme namına hiçbir kusur yok. Zaten oyunlarda falan böyle kendinizi bir kaptırdığınızda dış dünyayla da iletişiminiz kesiliyor. Mesela ben Doom'da H D R açıp oynayarak çok çok memnun kaldım. Sizi resmen ortamın içine alıyor ve tepki süresini falan bu tarz aksiyonun bir an bile kesilmediği oyunlarda çok daha net anlayabiliyorsunuz. Bu konuda kendisiyle süper bir deneyim yaşadım diyebilirim. Adeta oyunu bırakmak bile istemedim. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlükte iki yüz kırk hertz tazeleme oranlı OLED ekranla renk canlılığının zirvesini yaşayabileceğiniz sıfır nokta sıfır bir milisaniye piksel tepki süreli, sıfır nokta sıfır iki milisaniye griden griye tepki süreli, gerçek siyahları size sunabilen gerçek on bit renk alanı desteğine sahip olan üst düzey amiral gemisi bir monitör kendisi. Üstün renk gamutu değerlerini sayamadık bile bakın. Yani ViewSonic tüm bu üst seviye teknik özellikleri güzel de bir tasarımla birleştirmiş ve uzaktan kumandayı da böyle pastanın çileği misali ekleyip bizlere sunmuş. Dolayısıyla bize monitörün teknik özellikleri hakkında söylenebilecek hiçbir olumsuz söz bırakmamış. Bu konuda her şey on numara, burada hakkını vermiş olalım. Hakkını verelim ama hakkını verirken farklı eksilerini de söylememiz gerekli. Az önce söylediğim gibi hoparlör çok kötü değil, çok çok kötü. Yani hiçbir şekilde monitörden ses almayı düşünmeyin. Duymanız gereken bir şey olur falan anca o iş için kullanın ama bir müzik dinlemek ya da film izlemek, oyun oynamak için falan asla aklınızdan bile geçirmeyin. Onun dışında alt kısımda monitörün çerçevesinin limitlerinde değiliz. Alt kısımda yan taraflardan daha kalın bir siyah çerçeve var. Bunu pek sevmedim diyebilirim çünkü çok alışık olduğum bir durum değil. Keşke bu kalın çerçeve hiç olmasaydı, bence çok daha iyi olurdu. Bunlar dışında da herhangi bir olumsuz yanını görmedim. Bu monitörün hakkını verebilecek bir sisteminiz varsa bu üstün özelliklerden çok iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Kusursuz bir oyun deneyimi sizi bekler dersek en doğrusunu söylemiş oluruz ama fiyat olarak ne yazık ki biraz pahalı.
Video yapım aşamasındayken elli bin lira civarlarında fiyatı vardı ama bir kampanya falan olur mu onu bilemem. Satın almak isteyenler bunun araştırmasını zaten yapacaklardır. Fakat OLED monitörler zaten genel olarak pahalılar. Yani bu monitöre özgü bir şey değil. Umarım uzun vadede de artık O L E D'ler biraz daha erişilebilir fiyatlara düşerler. Ama yakın zamanda böyle bir şeyde pek fazla umudumuz yok tabii ki. Monitörle ilgili aklınıza takılan her soruyuysa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm değerli yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum biliyorsunuz. Kanala destek olmak için de videoyu beğenip kanala abone olmanız bizi gerçekten çok mutlu eder. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.